Kanka girdin mi oyuna? Heh. Bak şimdi planı anlatıyorum. Önce araba çalıyoruz. Ondan sonra kumarhaneyi soyuyoruz. Sonra paralarla eve gelip helikopterlerle yurt dışına kaçıyoruz.
Nereye kaçıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Suçlu mu oldun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan?
Ya baba oyun oynuyoruz. Oyunda konuşuyorum ya. He.
Sen gerçekten hırsızlık falan yapmıyorsun değil mi?
Ya baba tabii ki hayır. Olur mu öyle şey ya?
O zaman benim kartımdan kim 5000 lira çekti?
Ben çektim.
Ne için çektin?
Osimhen'i aldım.
Lan oğlum, Osimhen'i Galatasaray bütün adaları sattı alamadı. Sen nasıl alıyorsun Osimhen'i?
Ya öyle değil baba, oyunda aldım ya.
Ne oyunu lan?
Ya işte futbol oyunu, sen anlamazsın, boş ver ya.
Ne demek anam? Hemen sat onu, ne aldıysan, maske mi aldın Osimhen'e, ne aldıysan onu hemen sat, benim paramı geri ver.
Ya baba yeni aldım, kime satayım?
Ali Koca sat. Ne bileyim, Acun'a sat, birine sat işte. Ben paramı istiyorum, benim paramı geri ver.
Ya satamam baba, olur mu öyle şey?
Paramı geri ver.
Arkadaşlar bir saniye, babam geldi, kendisi çok cahil.
Paramı ver.
Ne tartışıyorsunuz siz ya öf?
Param. Hacer senin oğlun benim kredi kartımdan alışveriş yapıp Osimhen'e maske almış.
İyi, ne yapayım ya? Osman bana da bir acil 10.000 TL atsana hemen.
Hayırdır?
Ya baksana gel bak. Kayseri'de bir tane kedi Umre'ye giden otobüsleri gönüllü olarak yıkıyormuş, siliyormuş.
Hacer?
E işte yaş mama alacağım, göndereceğim kediye.
Ya anneciğim inanma şöyle şeylere, montaj onlar ya.
Ayrıca montaj olmasa bile Kayserili kedi bu işi gönüllü yapar mı ya? En az 2 kutu yaş mama almıştır o.
Ya aşk olsun ya. Bu evde benim hiçbir istediğim yapılmıyor gerçekten.
Ya senin saçma sapan isteklerin var. Geçenlerde de çekirdeğinde Allah yazan zeytin istiyorum dedi ya. Bakıyorsun oradan saçma sapan istekler.
İstedim ne var? Sen de alsaydınız bu kadar zor olabilir mi?
Ya bırak lan. Ya hadi ya saçma
Allah.
Ya tamam kavga etmeyin ya.
sapan seninle uğraşamam. Paramı ver.
Bak burada sizin için bir sürü oyun indirdim.
Üf, bu da kendine alıyor alıyor sonra diyor ki sizin için aldım.
Vallahi sizin için aldım ya, birlikte vakit geçirirsiniz diye.
Oğlum ben gerçek hayatta anamla vakit geçiriyorum. Bir de sanal alemde mi uğraşacağım bununla?
Ay ben sana çok meraklıydım. Ne oldu Osman? Korktun mu seni yenerim diye?
Ha! Ben oyunda sana kaybedeceğim. Güldürme beni ya. Allah'ım.
O zaman var mısın? Gel o zaman kapışalım. Yenilen bir hafta tatil ısmarlar.
Olur ama tek başıma giderim.
Yo, iki kişi.
Dayanamadın değil mi bana? Hı? Yine bensizliğe dayanamadın değil mi?
Yok lan, yenilirsem ananı da al git, ben biraz kafa dinleyeyim.
Tamam lan kabul. Oynuyorum ha.
Takın şunları.
Hadi aç oğlum.
Ne bu?
Ver.
VR.
He, bir yere takacağız. Oyun dünyasının içine mi gireceğiz?
Evet.
Tamam, o zaman bunu böyle takıyorum ben.
Hı hı.
Taktım.
Ulan yakın gözlüklerim yok. Neyse.
Şöyle oyuna doğru gidiyoruz o zaman biz.
Biliyor musun?
Haydi.
Sok bakalım biz oyunu hadi.
Haydi oyuna. Ne oyunu lan bu?
Şimdi böyle o kutulardan ev yapacaksınız, kılıçla da avlanacaksınız.
Ne oyunu bu?
Hayatta kalma oyunu.
Basit lan bu oyun.
Neresi basit baba, hayatta kalma oyunu diyorum ya.
Lan oğlum ben 17.002 lirayla ev kirası ödüyorum. Seni okutuyorum. Evin alışverişini yapıyorum.
Evet, söyle bakalım şimdi hangisi hayatta kalma oyunu? <laughs> Allah.
Vallahi haklısın baba ama burada canavar var.
Ne? Canavar mı? Hacer canavar varmış burada. Seni de korkmuyorsun.
Lan ben 3 yıl kaynanamla yaşadım. Canavar bana işler mi?
Ne yapacağız?
Babacığım korunmanız lazım.
He, onun için çok geç kaldık oğlum ya.
Ya öyle değil baba. Oradaki kutulardan ev yapıp korunmanız lazım canavar gelmeden.
Ha tamam, ev yapacağız o zaman.
Kutulardan ev yapacağız, canavardan korunacağız. Tamam.
Tamam. Haydi bakalım o zaman.
Hacer. Anam. Bana bak bir şey diyeceğim. Hep köye ev yaptırmak istemiştim ha.
Osman, evi benim üstüme yap.
Ulan burada bile mal mülk peşindesin ya. Burada bile mal mülk peşindesin ha.
Lan onu mu diyorum? Canavarlar gelecekmiş. Evi benim üstüme yap da korunayım.
Bir şey olmaz, canavarlar senin arkadaşın, iyi anlaşırsın. <laughs>
<laughs> Ay ne kadar komik ya espritüel. Allah'ını seversen ya.
Oldu mu?
Dur, dur.
Nerede? Hani? Ne oluyor?
Sen yapamıyorsun ya. Osman! Osman! Çok korkuyorum. Osman geldi, bildiği bütün duaları oku.
Tamam. Okudum.
Ne çabuk okudun lan?
Bir tane dua biliyorum ben.
Lan Sübhaneke okusan daha uzun sürer. Sen ne okudun?
Allah'ım sen bizi koru dedim.
Allah cezanı vermesin.
Tamam Hacer korkma. Korkma, aklıma bir fikir geldi.
Ne? Söyle.
İkimizi birden kurtaracağım.
Gerçekten mi?
Evet.
Haydi.
Allah.
Osman hani ikimizi kurtaracaktın?
Benle canavar işte.
Allah belanı vermesin Osman. Allah.
Aha, ananı canavar yedi. Ben kurtuldum değil mi?
Ya hayır baba, ev yapmanız lazımdı. Saklanmanız lazımdı.
Allah seni kahretmesin böyle. Bu canavar değil, bu can koks, bu ne Allah'ını seversen. Çamaşır suyu canavarı gibi. Gel anam!
Game over. Yenildin.
Osman nasıl karmanı yaşadığını gördün mü?
Ne karmanı yaşadın ya?
Lan beni niye sattın orada?
Ya oğlum bir şey soracağım.
Canavarın önüne attın beni.
Bu canavar ananı yedikten sonra nasıl bana saldırabiliyor? Hani bunu yedikten sonra doymuş olması gerekmez mi?
Çüş ya, çüş ayı.
Ya ev yapacaktınız baba. Tamam kavga etmeyin ya. Daha kolay bir oyun açacağım ben size şimdi.
He, ne oyunu?
VR dolaştıracağım sizi.
VR doğru.
Aç bakayım hadi.
Hadi gidelim diğer oyuna.
Açıyorum.
Oğlum Allah canını almasın. Bu ne oyunu lan böyle?
Kafanızı kullanarak gol atmaya çalışacaksınız.
Desene baban ilk defa kafasını kullanacak. <laughs>
Anan doğru söylüyor. Kafamı kullanmış olsam bununla evlenmezdim. Rakipler geliyor. Hadi bakalım. Başlasın.
Allah seni kahretmesin. Gol yedik Hacer. Gol yedik senin yüzünden. Arkamda dursana.
Ya ne yapayım? Artık arkanı toplamaktan ben buna alışmışım. Ne yapayım?
E tamam hadi sen at görelim o zaman hadi.
Dur bak ben şimdi nasıl gol atıyorum. Ha gördün mü?
Helal be anne, 1-1 oldu.
Aferin bana. Nasıl attım ama?
Bir.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne yapıyor bunlar lan?
Buz atıyorlar baba. Normalde donmanız lazım ama niye donmadınız?
Oğlum baban 2 yıldır kombiyi açmıyor. Ben alışkınım.
Ben de içlik giydim. Bana sıkıntı yaratmaz.
Ne oluyor lan?
Oğlum lan bunlar bana kafa atıyor.
Baba yetenek atıyorlar. Kafa atıp seni bayıltmaya çalışıyorlar.
Hacer yardım et.
Sen kalın kafalısın, bir şey olmaz.
Vallahi bayılacağım şimdi.
O zaman fırsat bu fırsat.
Allah canı almasın. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Allah seni kahretmesin ya.
Game over. Yenildin.
Senin yüzünden kaybettik.
Ya niye benim de? Sen ilk oyunda beni satarken iyi. Sana nasıl böyle kafayı gömdüm?
Ya konuşma ya. Hainsin.
Tamam bir kavga etmeyin ya.
Ya sus be, ne hain?
Size en iyisi birlikte oynayacağınız bir oyun açayım da siz görün.
Oğlum ne oyunu lan bu?
Uçağı başarıyla indirip yolcuları mutlu etmeniz lazım. Şimdi biriniz pilot olacaksınız.
Ben pilot olurum. 2 yıl dolmuş şoförlüğü yaptım.
Lan ne alaka pilotlukla?
Kızım ne olacak Allah Allah. Havadasın işte. Ak git. Önüne kıran dallama yok. Efendim ezelim. Emniyet şeridinden giden sığır yok. Korna çalan yok. Ne olacak? Kaldırırım uçururum ben. <laughs> Allah.
Neyse. İyi madem oğlum, babam pilot oldu, ben ne olacağım?
Sen kule ol Hacer. <laughs> Benden uzak olursun.
Anneciğim sen de hostes olacaksın.
Bir şey soracağım. Hostesten pilot aşk yaşıyorlar mı acaba?
Yok öyle bir şey yok.
Oh Allah'ım sana şükür.
Ay ben sana çok meraklıydım zaten ya. Allah'ını seversen.
Hacer boş konuşma bak yolcu geldi. <clears throat> Sayın yolcularımız, sayın yolcularımız, uçuşumuza hoş geldiniz. Birazdan uçuşumuz başlayacak. Yüksekliğimiz yaklaşık olarak 3 fit olacaktır. Teşekkürler.
3 fit ne lan? Zıplasak daha uzağa uçarız.
Ben de yükseklik korkusu var Hacer.
Allah'ım ya.
Misafirlerimizi mutlu etmemiz lazım. Çok konuşma, anons geç.
Sayın yolcularımız, uçağımızda 2 adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Biri Allah yolu, biri hak yolu.
Korkutma insanları, korkutma. Evet, sayın yolcularımız, uçuşumuz başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi. Hiç kalkmadık daha iyi oldu böyle gidelim.
Gerçekten ne hiç kalkmadık. Neyse haydi bakalım.
Servise başla.
Ben servise. Nerede ineceksiniz?
Afyon dinleme tesisinde. Nerede inecekler? Yurt dışına uçuyoruz. Tek yön bu ya.
Fransa merkez.
Merkeze uğrayamayabiliriz. Seni EP'de tükürsem ben.
Tükürmek mi? Bu nasıl üslup ya? Ayrıca ben first class uçuyorum. Hala portakal suyu falan getirmediniz. Nerede şenlikler, eğlenceler?
Tabii benimizde kekimiz var, vişne suyu, kola, meyve suyu. Ne istersiniz?
Kek mi? Otobüs mü bu ya? Alkollü ne var?
Kolonya var.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Vallahi şikayet ederim size ha.
Nereye şikayet ediyorsan et. Beğenmiyorsan taksiye binseydin.
Taksi mi?
Evet.
İyi fikir, binerim.
Allah Allah. Aa!
Taksi!
Hacı ne yaptın? Adam uçaktan uçtu ya.
Ne bileyim atladı ya, manyak mıdır nedir?
Anneciğim yolcuyu mutlu edemediniz. Bari uçağı düzgün indirin.
He tamam, uçağı düzgün indirme işi bende. Hiç merak etme, o iş bende. Hadi bakalım.
Dur ben de çıkayım. İnerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Hı. O ses ne lan?
Uçağın motoruna kuş girdi.
Neden? Kendi uçamıyor mu? Ne?
Ne bileyim, yorulmuş binmiş, ben ne bileyim Allah'ını seversen.
Ana!
Ne oluyor?
Hacı ne oluyor? Kontrolü kaybediyorum. Sayın yolcularımız kontrolü kaybediyorum. Sayın yolcularımız. Vallahi.
Dur, salak başka kimse yok kalmadı zaten yolcu. Dur.
Hacer düşüşe geçiyoruz Hacer!
Dur ben devralıyorum.
Ne o?
El freni çekersek dururuz.
Lan uçağın el freni mi olur Allah can kalmasın? Neye bastın? Anam Hacer ölüyor Hacer.
Osman çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum Hacer.
Hakkını helal et. Seviyorum seni lan.
Galiba ben de seni seviyorum Hacer. Hep tartışıyoruz ama galiba bizim ilişkimizin dili bu.
Evet öyle. Ama ben senin her şeyini seviyorum.
Anamı da seviyor musun?
Onu sevmiyorum ya. Yalan olmasın bir daha. Onu sevmiyorum, yok. <laughs>
Olsun be Hacer. Aa, uçak düşüyor.
Game over. Yenildin.
Hacı.
Ay. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Ne yapıyorsun oğlum? Uçağı düşürdük ya lan.
Uçağı düşürdünüz ama birbirinizi kazandınız baba.
Doğru söylüyor lan. Ne güzel şeyler söyledin sen bana orada.
Yok ya ben ölüyoruz diye orada yalandan şey yaptım ya.
Allah cezanı vermesin Osman ya.
Şaka yapıyorum kız. Şaka yapıyorum. Ben de seni seviyorum manyak. Biz şimdi birlik olduk ya.
Evet.
Var mısın oğlumuzu birlikte dövelim?
Olur.
Ya. Osimhen nereden çıktı lan Talisca dururken? Abi seni şimdi gel. Eşek.
Başlıyor şimdi mutfakta.